Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Vslik Lycan serisinin altıncı bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Abi yirmi iki levelde bu hesap zehir kanamasız cadı kesebilir mi? yüzde doksan iki ihtimalle kesemez. Ama denemekten bir zarar gelmez diye düşünüyorum. Bak şimdi şöyle zekalı olarak skill'i yaktım. Çift kurt ruhu da lazım aslında da o yok. Bak şöyle yeşil iksiri falan her şeyi basıyorum abi. Emanet şöyle on kritikli içtem aldık denemek için. Elementer güç taşını takacağım. Bakalım kesebilir miyiz? Bir tur daha skill'i yakacağım. Şimdi söner möner. Haydi bismillah. Şurada cadım vardı. Şaman buff'ını da aldık. Abi attım cadıyı. Kaç vuruyoruz? dört K. dört buçuk. Keser miyiz lan dört buçukla? Aha canı. Canı iniyor mu? Keser miyiz? Pet çağırmamışız. Pet. Pet bastık. Pet'i de çağırdık. dört yedi yüze çıktı. Yalnız iyi olsa ha. dört iki yüz. sekiz K lazım. bir altı buçuk K lazım diyorlar. Ama full kritiğimiz de var. Belki belki yemez mi? Evet, saldırı hızı normal yeşil iksirimiz de yok. Ama yakın he. Oğlum canı da azaldı bak. Yalnız level atlamamamız da lazım. Öyle bir sıkıntımız var. Bak bu bunu böyle kesemez. Ama biz buna zehir kanama versek içinden geçeriz. Şuradan bir tane sırlar yüzüğü alayım ben. Bu hesap bu şekilde kesemem. Ama dört nokta sekiz K hasar gayet güzel hasar bence. yirmi iki levelde vuruyoruz abi en nihayetinde. Bak zehir kanama verebilir misin? Ninja zehir kanama verebilir misin? Umut Reis. Ama gerçekten ben hasarımızı beğendim. Buna hasarımızı beğendim. yüzde bir zehirim vardı. yüzde bir zehirle yüz tane vursan zaten ölüyor cadı. Abi başaramadık. Cadıyı kesemezmişiz. Cadıyı kesemezmişiz. Ama gerçekten yakınmış. Böyle bir K, bir buçuk K daha hasar olsa içinden geçermişiz. Abi ninja zehiri verdi. Zehirle beraber keser miyiz? Zehirle beraber kesiliyor mu? Kesiliyor mu? Kesildi. Evet. Dünyanın en iyi drop'u. Dünyanın en iyi drop'u. Eldiven yok. Üste giden eldiven de yok. Vallahi iyi. Bunlara sekiz buçuk K vuruyoruz ha. Eskiden cadıyla ay ışığı kasarken bu hesap olacaktı var ya. İçinden geçermişiz. Bu şu kan taşlarımızı da alalım. Cennetin gözü kolyeyi de alalım. Bunlar da iyi para hep. Paraları topla topla yetmiş K. Hesabı da üçüncü katta deneyeceğim. Hesabın biraz maksimum hasarlarını denemek istiyorum. Ne kadar vuracak? Bir metine deneyeceğiz. Bir de üçüncü katta denemek istiyorum. Ne kadar vuracağız? Bir de general. General biraz daha kolay buna göre. General bulabilirsek general de deneyeceğiz. Bu üçünü de deneyeceğiz. Acaba hesap yirmi iki levelde neler yapıyor abi? Abi geldik üçüncü kata. Hasarı bir deneyeceğiz. Bakalım ne kadar vuracağız. Yalnız pelerin yok üstüme. Yok şurada varmış tamam. Şöyle her şeyi tekrardan bir basıyorum. Bakalım dayanacak mıyız? Tabii ateşli kostümleri falan aldım. Sağ olsun verdiler. Şöyle denemelik aldım. İtemleri tekrardan bir takıyorum. Abi şu an bin yedi yüz üç S T R var hesapta. Ben giriyorum. Haydi bismillah. on K üstü mü vururuz altı mı? Abi çektim. Vuruyorum beş K mı? Lan beş K ne?
on K. He, on K gördük. Kritiksiz beş K. on bin, tam on bin. Tılsımı mı takmadık? Aa, tılsım yok. Tılsım yok. Oo, o zaman bizim hasar uçar. Abi tılsımsız. Tılsımsız on K vurduk. Bak otuz böcekli tılsım taktık. O on üç buçuk K vuruyoruz yirmi iki levelde. Abi hasara bakar mısın? on üç buçuk K. İnanılmaz hasar. Hatta mini dal yok. Mini dal olsa yüzde beş hasar daha ekle buna, on dört buçuk falan filan yani. Artı elementer güç taksam ne kadar olur? Elementer güç taktım. İnşallah level atlamayız. Şöyle bir vuruyorum. yedi K mı gördüm orada? Tam göremedim. X P seksen beş kırk dört, bak ona dikkat edin. on dört K. Abi on dört K girdi. Bir daha vurdum on üç altı yüz. Ama ben buraya level atlamam inşallah. doksan beş. Tamam, level atlayacağız. Abi çok iyi hasar. Gerçekten çok iyi hasar. on dört K vuruyoruz. yirmi iki leveliz ya. Vallahi yirmi iki leveliz. Aha, birisi geliyor bize daldı ve öldü. Kanka niye daldın? Niye daldın ki? Uçar V S'li kankam. Neyse, güzel hasar abi, güzel hasar. Şimdi sırada Metin var. Bir arada giderken bir kraliçe örümceğe de uğrayabiliriz bulursak. Abi ikinci kat sonunda kraliçe örümcek bulduk. Kraliçe örümcek. Bir de seni keselim mi biz? Sana kaç vuracağız? Pet'i çağırdım, yine her şeyi tekrardan şöyle bir bastım. Sana vuruyorum. Abi kraliçe örümceği dokuz buçuk vuruyoruz. Kraliçe örümcek ölmüyor, eriyor, eriyor. Şu hasarın güzelliğine bak. Kraliçe örümcek sandı. Hesabın ilk boss'u sayılabilir mi? Sayılabilir. Şu hasarın gerçekten güzelliğine bak ya. Buradakilere de on üç buçuk falan vuruyoruz. Oğlum inanılmaz ya. Vallahi çok saçma demek. Gerçi şu simyaya çok da saçma değil ama güzel hasar. Bir tane üzüntü metni bulduk. Zekalı olarak yaktım her şeyi. Elementer güç taşımı taktım. Abi şöyle vurdum on bir yedi yüz. Yalnız metin kırılacak. Bir daha vurdum beş dokuz yüz. altı K'da iki katı on iki. Bir tane de savaş metni bulduk. Buna deneyelim. Vurdum altı buçuk. iki ile çarparsak on üç K yapar. on üç K hasar vuruyoruz. Bir daha vurdum beş sekiz yüz. Bir daha vurdum on bir. Abi on bir, biraz önce on üçü gördük ama. Biraz önce on üçü gördük. on iki on üç K maksimum. Gerçi biraz önce kırmızı kurt bitmiş de olabilir, bilmiyorum. Bittiyse on bir buçuk. Güzel hasar. Metinli kolye falan da yok yani hesapta. Dümdüz kolyeler var. Hiç altı yedi de yok. Abi bir de general deneyeceğiz. Generali kesebilir miyim bilmiyorum. Generali ölmezsek bence keseriz. Ölürsek kesemeyiz. Aha burada açtılar direkt. Hadi bakayım. General gel buraya. Abi beş buçuk K vurduk. Yalnız şeytan da yok ya. Az vuruyoruz ha. Ama ölmedik. Öyle de bakabiliriz. beş nokta altı yalnız general zorluyor. Oo, general öldük. General öldük. General yemedi. Hiç şimşek yok. General yemedi abi. Yaşam bassam eyvallah ama yaşamsız kesemez. Abi şu hesabı şöyle iki yüz elli aura aldığım günler de gelecek. İnşallah iki yüz elli aura aldığım günler de gelecek. Batu'dan bir denemelik aldım da. Bir saniye. İnanılmaz güzel durmuyor mu ya? Abi ayrı başka bir hava katıyor ya çarı. Şuna baksana. Bir de kurt da büyük. Ananı avradı. Oğlum çok güzel duruyor ya. Bunu bir gün yapacağız. Bunu bir gün bu şara yapacağım. Abi bir tane pençe buldum. kırk dokuz ortalama anka kuş şişi kırk won. Bunu alıp ben çok yüksek fiyata bile satabilirim.
En azından çok rahat altmış yetmiş wonları satabilirim. Hani bunu dolunay gibi düşünmeyin. Dolular aslında kırk dokuz ortalama. Gerçi dolunun kırk dokuz ortalaması da daha pahalı bundan da. Güzel bir anka kuşu işi. Başka hiçbir şey yok ama piyasada anka kuşulara düşmüyor. Bunu düz vuruş için kullanabiliriz. Normalde delicili arıyorum. Öyle teoride bakarsanız on delicili bir şey lazım ama piyasada geçin on deliciliği. kırk ort üstü çok fazla yok. Bir tane kırk sekiz ortalama var. yüz won'a kurmuş adam yani, siz düşünün. kırk dokuz ortalaması kırk won. Bunu almak istiyorum. Bu bayağı işimizi görür. Çok daha iyisi düşerse, elli ortalama üstü düşerse yine onu da alırım. Şöyle kırk won'a bunu alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bu düz vuruşta işimizi görür. Abi Happy Hour geldi. Ben de bu hesabı üç K attım. Bu hesaba nazar lazım olacak. Böyle bir otuz gün altmış gün bir nazar çıkarırsam güzel planlarım var nazarla ilgili. yedi günle başladık. Olayımız ikinci katta patlayacak. Aha geliyor mu? Geldi mi? Aa gelmedi. Genel olarak olay ikinci katta başlayacak. iki bin epe kadar çevirmeyi planlıyorum. Hani iki bin epe kadar, yani yaklaşık olarak bin yedi yüz elli epte ne kadar mutluluk çıkaracağız bunu da göreceğiz. Ben şimdi burada biraz bir çevireyim. İkinci katta görüşürüz abi. İkinci kata geldik. Şöyle bir yalandan aha altmış gün bak iki tane tılsım birden geldi. altmış gün gelse var ya mükemmel olur. Ama altmış günde durmadı. Bu on beşe de gitmez ama. Bari arttırma ver. Ne verdi? Süs taşı verdi. O altmışla direkt alsak altmış alır giderdim vallahi. Hiç zorlamazdım. Yalnız burada da iyi yapıyor. altmış altı hep gidiyor kat başı. Ki yanında verdikleri de o kadar güzel bir şey değil. Bir demirci gelse anca o güzel olur. Geldi mi? Demirci geldi lan harbiden. Demirci gelince on dört hep kârda oluyoruz aslında bakacak olursak. Bu neymiş? Magma ejderi. Ya şu büyük ödül olamaz bana göre. Bu çok saçma. Aa Petefsun'a gel. Petefsun'a ah be. Ulan Petefsun'a gelse o da on won ha. O da iyi paraydı. Ama bana nazar tılsımı göster ya. Bak otuz gün bir tane nazar tılsımı gösterdi. Gelir misin? Yok, çok alakasız durdu. Bir on beş gün nazar daha var. Ama yine çok alakasız yavaşladı. Buradan gelse gelse demirci gelir. O da gelmedi. Aha bir nazar daha gördük. Katları böyle hızlı hızlı geçiyorum ben. Nazar geldikçe bakıyorum kendim de. Aha geldi mi? Aa çok güzel yavaşladı lan. Bir anda şurada inanılmaz yavaşlamıştı. Gelecek sandım valla. Bak buralarda falan direkt geçiyorum. En son bakarız ona. Bir şey çıktı mı diye. Aha bak Bonsa da var. Bu da iyi para. Bonsa çıktı seksen doksan won. Gelmedi, nazar gelsin bari. Abi yakın bile geçmiyor ya. Hep çok güzel eriyor yalnız var ya. bin iki yüz hep gitti bile ve aldığımız hiçbir şey yok. O girişi hissediyorum ya. Hep bize çok güzel giriyor. Bari nazar tılsımı çıkartalım. Aralarda bak bonsalar monsalar inşallah çıkıyordur. Onlar çıkarsa da biraz kurtarır yani. Onlar çıkarsa direkt kurtarır. Bir tane bonsa çıktığı an bütün parayı kurtardı demektir. Ama nazar tılsımı da lazım ya. Yani o da lazım. Hani onun anlamı versen onun için çeviriyoruz ya. Aha çift nazar. Hadi oğlum otuz günlük. Tam otuz gelmiyor, on beş gelsin bari. Abi o da gelmiyor. Hidra yüzüğü geliyor. Normalde buraya kadar çevirecektim. Ama nazar alamadık. Çevireceğim ya. Ben bu app'i nazar için yükledim. Nazar çarkı bir iki gün sonra gidecek. Ama alamıyoruz bile ya. Şu app'i nazar alamasam yalnız inanılmaz komedi olur. Bir tane daha nazar var. Gelir mi? Yok, çok alakası başladı. Bir tane daha otuz gün var. Ama yine çok alakasız ya.
<laughs> Gerçekten komedi ya. Büyük ödüle bak. Biri magma ejderi, biri beyaz Sphinx. Bir boka yaramıyor ikisi de. Böyle büyük ödül olabilir mi ya? Yandan çıkan süs taşı daha güzel bir ödül benim için. Aha geliyor mu? Geliyor mu? on beş gün. Gelmedi. Bak iki tane otuz gün nazar var. Gelir misin be? Gelir misin be derken bize gele gele arttırma kağıdı geliyor. Artık ümidim falan da çok kalmadı ya. Gelmeyecek gibi. Çok alakası yavaşlayıp duruyor zaten. Gelmeyecek abi. Yok gelmeyecek. Gelmez gelmez. Gelmez gelmez. <laughs> Ama on beş gün aldık ya. Gele gele on beş gün mü geldin? Hani çevireceğim biraz daha. Gelmiyor yani, benim ümidim kalmadı artık. O nazar kim biz kim yani, nazarın gelme ihtimali neredeyse yok gibi bir şey. Bize gelmiyor özellikle. Oh lan yine gelecek sandım. Yalnız bayağıdır çeviriyorum. Nazar ilk defa gördük. Bak altı yüz on yedi E P kadar düştü. Yok abi nazar da göremiyoruz ya artık. otuz gün, aha bir tane daha üst üste geldi. Sen de gel, tamam biraz daha rahatlayalım ama gelmedi. üç bin yedi yüz E P sadece on beş gün nazar görmemeliydik ya. üç bin yedi yüz E P yatırıyorum abi. on beş günlük nazar ne, gözünü seveyim. Ben onu zaten müzayededen üç yüz dört yüz E P alıyorum ya. Vallahi E P bitiyor. Son üç kere çevirebiliyorum herhalde. Son üç kere nazar bile göremeyecekmişiz gibime geliyor. Görsek de gelmeyecek. Aha gelmedi. Bu da son ep. Bunda geldi mi? Abi bunda da gelmedi. üç bin yedi yüz elli ep nasıl çöp edilir? İşte böyle çöp edilir tam olarak. Neler çıkmış? Bir tane demirci var. Burada nazarımız var. İkinci demirci. İşte arttırmalar var. Bir tane magma ejderi çıkmış. Mükemmel ödül, mükemmel ödül. Bir tane ritüel almışız. Kutlama var. Büyük ödül olarak bunlar çıkmış. Başka özütler mözütler bu kadar. Burada buz tılsımına gerek. Sadece bunları aldık. Yani şurası üç bin yedi yüz hep abi. Vallahi şaka gibi ya. Yemin ederim şaka gibi. Şurası üç bin yedi yüz hep ya. Bari böyle otuz günlük pet met bir şeyler çıksaydı onlar kurtarırdı. Bir tane kor antika falan var. Toplam iki soylu, bir ender, bir antika, bir işlenmemiş gelmiş. Yemin ederim rezillik ya. Abi önceki bölümde Alastor sandığından batmıştık. Vakit intikam vakti. on tane çektim. on altı on verdim tam olarak buna. Bakalım kar mı zarar mı? Böyle ilkini açtım, yılan bıçağı. Bak o elit bir şey olur mu? Olur. Orada bir sürpriz yatıyor. Bir tane daha açtım, parıltılı mavi inci çöp. Hop, kuzey rüzgarı ruh taşı. Bu çöp abi. Bunu silah taşından ver bana. Beyaz ejderha yumurtası. Ne kadar ediyor bilmiyorum. Ama şu an parayı çıkarmış bile olabilir. Bir tane daha açtım. Oo, silah taşı attı. Güzel güzel. Şu an bu dokuz on on falan. Bir tane daha açtım. Paralı asker. Kuzey rüzgarı ruh taşı çöp. Hadi bir silah taşı daha ver be. Yaşam kutsamız çöp. Yılan yelpazesi ve sonuncudan Kuzey rüzgarı eldiven falan çöp. Şu yumurtaya ilk olarak bakmak istiyorum. Ne kadar ediyor? on iki won. Oo abi her türlü kar. Hani on won da şuna desen yirmi iki won. altı won en kötü karımız var. Şu silahlardan bir şey çıktı mı? Yelpazeye baktım. Ortalama büyü hızı çöp. Beceri büyü hızı olsa belki bir şey edebilirdi. Ama bu çöp. Silahta bir şey var mı? Bu ne oğlum? Ork sungma. Lan bu ne? Ork var. Sungma var. Yavaşlama, bayılma. Abi Metin iki tarihinin en kötü yılan silahı. Bu da zor bak. Bunu çıkarmak da zor. Hani herkes en iyi çıkarıyor da en kötüsü bu bence. Ne artıyor? Ork mu artıyor bunda? Ne artıyor? <laughs> Ork da artmıyor. Bari o artsaymış. Yavaşlama şansı artıyor abi. Metin iki tarihinin en kötü bıçağı satılır abi. Çok nadide. Tekliflerinizi bekliyorum. Bak sandıkta şansımız düzelmiş. Önceki bölümde elmastan da batmıştık.
Elmasta düzelmiş mi? Şöyle vurdum. Aha elmasta da düzelmiş. Bak bir altı wonlu buradan kar. Efsun ne? Efsun eh. Yani parlakta Efsun'un çok bir önemi yok. Bir altı wonlu buradan kar. İyi para, iyi para. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.